PK XD'ciler, hoş geldiniz. Bugün yanımda arkadaşım Nisa var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Nisa ile beraber yılbaşı hazırlıkları yapacağız. Bu arada yılbaşında da benim doğum günüm var. Neyse, ilk başta bir tane kombin yapmakla başlayalım bence. Yılbaşı kombini. Ben başlıyorum. Sen de başla Nisa.
Ben de başlıyorum.
Şimdi ben şöyle saçım kalsın diyorum. Üstüme de şu yılbaşı şeyini giyineceğim. Ağaçlı şeyde. Altıma da şunu giyineceğim. Şurada bir şey vardı. Neredeydi? Heh, tamam. Ardından da ben şuradan bir tane kulaklık bulmak istiyorum. Bu iyi. Yılbaşı için iyi bence. Altıma da şunu, yani ayakkabımı. Zaten çantamı da çıkartacağım ve maymun koyacağım. Ben hazırım.
Ben galiba dünyanın en saçma kombinini yaptım.
Yo, bence yine de iyi.
Bence seninki daha güzel.
Yani ikimizinki de iyi bence. Şimdi sıradaki şey de hayvanlarımıza kombin yapmak.
Evet.
Yani iyi olmaları yeter. Yani öyle yılbaşıyla alakalı şeyler olmadığı için yeter ki iyi bir şeyler giydirelim. Ben giydirdim bir şey.
Evet, ben başlıyorum.
Tamam, ben giydirdim bile.
Benim satın almam gerekti. Soğuk olduğu için Pinky'ye bere giydirdim.
Aa, ama ben o 10 elması istiyor. Neyse boş ver. Aa, ama dur, şunu da alabilirdim. Niye çıkıp duruyorum ben? Heh. Bu da iyi. Bir dakika. Ha. Ne? Nasıl? Oyun bug'a girdi. Neyse böyle kalsın o zaman. Ne?
Baga mı?
Benim oyunum bug'a girdi. Niye böyle oldu? Hiç bir şey anlamadım. Neyse tamam, şimdi oldu. Benimki de böyle.
Evet. Benimki mor bir bere takıyor.
Benimki de beyaz. Şirin. Benimki şirin oldu. Şirin.
Evet.
Şimdi de bence şimdi sıradaki yapacağımız şey ise evlerimize yılbaşı kombini yapmak.
Zaten seninle daha da güzel oldu.
Sen kendi evine yapacaksın, ben de kendi evime. Ben kendi evime yapmakla başlarım. Sen de kendi evine yapabilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben buna özel yeni bir ev almaya çalışıyorum ama şansıma hiçbir şey alamıyorum.
Bir şey olmaz. Zaten bir tane ev var.
Şansıma
Ben de onu alamıyorum. Zaten alamıyorum çünkü param yetmiyor. Ben şimdi evime yılbaşı ağacı koymakla başlayacağım.
Ben galiba şu yeni aldığımız küçük evlere yapacağım bunu.
Şuradaki Ben şu yılbaşı ağacını şu kenara koyacağım hemen. Tamam. Şimdi de ne yapsam acaba? Yılbaşıyla alakalı başka ne koyabilirim ki eve? Aa, aklıma bir şey geldi. Evin görünüşünü yılbaşıyla alakalı yapabilirim. Hemen şuradan yılbaşıyla alakalı bir şey bulalım. Evet, tam istediklerim burada işte. Ama dur ya, bundan başka var mıdır bakalım. Yok, başka yılbaşı şey yok. O zaman bunu koyacağız.
Şansımıza benim ilk evim bomboş.
Benim aslında yaptım. Bitti benim yani. Daha yapabileceğim bir şey var mı bilmiyorum, düşünüyorum. Aa, aklıma bir şey daha geldi. Evin içini ben niye boyamıyorum ki? Evin içini de boyayayım.
Yani
Yılbaşı. Şuradan hemen yılbaşı şey bulalım duvarlar için. Neredeymiş ki? Aa evet, bu çok iyi. Bunu hemen bütün evlere, yani bütün duvarlara yapmam lazım. Hemen. Tamam. Şimdi de üst kata da yapalım. Hemen hemen her yere. Tamam. Ama kendi odamı biraz daha değişik yapacağım. Parti odasını da. Tamam. Bence şimdi oldu bu iş. Şuradaki pastayı da kaldıracağım. Şöyle.
benim 1 milyon tane kullanmadığım süslemem var, bana hediye olarak gelmiş.
Süslemeler mi?
Evet ama gereksiz süslemeler bence. Yani yılbaşı ile ilgili değil.
Tamam. O zaman işte minik bir tane böyle yılbaşı ağacı koydum ben. Yani daha koyabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Var. Alt zemini de düzenleyeceğim.
Ben yine şansıma küsüyorum. Çünkü benim bitkim yok. Çiçek var. Çiçek eksik. Çiftlik sezonuna girdim. Orada da kullanacağım bir şey yok.
Tamam, ben bitirdim yani. Anca bu. Daha bir şey yapacağım yani ben düşünmüyorum. Yılbaşı ağacı falan koydum. Her yeri düzenledim. Senin evine de bakarız. İlk kimin evine bakalım ama. Sen bitirdiysen tabii.
Daha bitirmedim ama bitirdiğimde ilk senin evine bakalım istiyorum.
Tamam o zaman. O zaman ben seni bekliyorum.
Evet arkadaşlar, Nisa evini hazırlamış. Şimdi içine bakalım. İlk Nisa'nınkiyle başlamak istedik. Hadi bakalım.
Evet, benimkinde çok az eşya var çünkü şu an 300 TL'm kaldı. Şu soba yüzünden bug'a girdi oyun.
Aa, bu yılbaşı ağacına benzeyen bir soba.
Ben koydum.
Bir de etrafa yılbaşı renkleri koymuşsun. Yeşil falan yapmışsın yılbaşı renkleri. Bir de yılbaşı ağacına benzeyen bir soba koymuşsun.
Evet, ben de çok fazla param olmadığı için şu an şey yapamadım. Yani aslında daha fazla
Ama yine de bence iyi. Benim puanım 5 üzerinden yani 3. 6'da birazcık daha şey yapsaydın bir puan daha verirdim ve 4'e yükseltirdim. Şimdi benim evime gezelim hadi.
param bitmişti.
Tamam.
Ne?
Hadi gel benim evime gezelim. Bakalım benim evime nasıl olmuş. Sen de 5 üzerinden puan verirsin benim evime.
Tamam. Bilir miyiz?
Ama bence yine de parana göre evin çok iyi olmuş. Ben çok beğendim yani. Çünkü benim o kadar param olsa aklıma öyle şeyler gelmez bu arada. Buradayım, buradayım. Gel gidelim.
Hemen geliyorum.
Ben evimin dışını böyle yaptım. Yılbaşı şeyi.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Seninki de çok güzel. İçeri bakalım.
Hemen gidelim. Bu arada 5 dakikalık sürem kaldı. Yani biraz sonra kapatmamız gerekecek videoyu.
Bir şey olmaz.
Çok güzel gözüküyor.
Zaten az kaldı videonun bitmesine. Evet arkadaşlar, şimdi Nisa bak buraya bir tane yılbaşı ağacı koydum. İçerisini böyle yaptım. Zaten burada pek bir şey yok. Sadece bir tane yılbaşı ağacı koydum. Bir de üst katta bir şey var.
Hemen geçelim bakalım. Merak ettim şimdi.
Tamam, üst kata bakalım o zaman. Üst katta
Üst kata ben çıktım.
da bir tane böyle minik bir yılbaşı ağacımız var üst katta.
Bende de bu var.
Böyle minicik. Minicik. Bu benden daha kısa bir ağaç.
Evet. Bende de aslında bu çekilen vardı. İşte onu kullandım.
Aa. Neyse, bence bütün yılbaşı hazırlıklarını yaptık. Kimin evinde kutlarız bu yılbaşını? Yılbaşı geldiğinde.
Evinde. Senin evinde. Sende çok güzel şeyler var şu an.
Teşekkür ederim. Sende de kutlanırdı ama. Neyse. Bu arada 5 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Ve bende şey var.
5 üzerinden.
5 üzerinden 5 bence çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Aslında ben de sana 5 üzerinden 5 verirdim de. Sadece 6 yapsaydım biraz daha iyi olurdu ama yine de parana göre çok iyi. Neyse şimdi bence artık bitirme vakti geldi. Hadi videoyu bitirelim.
Evet.
Zaten bütün hazırlıkları yaptık. Daha ne yapabiliriz ki? Evimizi hazırladık, üstümüzü giyindik, hayvanlarımızı hazırladık. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve eğer yılbaşı videosunun gelmesini istiyorsanız, yılbaşı kutlaması videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.